Merhaba sevgili Başak ve Başak yükselenler. Ağustos ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Sevgili Başaklar, Güneş yirmi üç Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda olacak. Bu sizin için biraz dinlenme, kendinizle ilgilenme, hayata bakış açınızı sorgulama, çevrenizde olup bitenleri dışarıdan bir gözle izleme gibi biraz inziva dönemini, biraz içsel sorgulamaları e, işaret ediyor. Bu gözlem sürecinde böylelikle çevrenize ve olup bitenlere çok daha hakim olabileceksiniz. Gözden kaçan bir şey var mı yok mu bunlardan daha emin olacaksınız. Hayatın hızlı akışı içerisinde fark edemediklerinizi fark edebilme adına güzel bir dinlenme dönemi sizin için. Aslında gayet de faydalı olacak. Yani sonrasında bunun faydasını göreceksiniz zaten. Bu nedenle hayat sizi kısa süreliğine biraz yavaşlatıyor, birazcık gözlemci moduna alıyor diyebiliriz. Tabii bu süreçte ilişkisi olmayan Başak yükselenlerin de hiç beklemedikleri bir ilişkiye başlama ihtimalleri söz konusu. on iki Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor. Dolayısıyla gerek iş yaşamınızda gerekse günlük rutinlerinizle ilgili aldığınız kararları uygulamayla ilgili bir dönem başlamış olacak sizin için. Ne istediğinizden eminsiniz, yeterince düşündünüz, yeterince analiz yaptınız ve bir karar aldınız. Artık aldığınız kararı somutlaştırma zamanı diyor gökyüzü. Bu karar işinizle ilgili olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir, bir iş değişikliği, yeni bir iş kurma fikri olabilir, farklı bir sektöre yönelme, işinizi farklı platformlarda yapmaya başlama gibi kararlar olabilir. İşverenseniz belki çalışanlarınızın iş koşullarını e, revize edecek olabilirsiniz. İş yerinize yeni bir sistem, yeni bir düzen, yeni kurallar getirecek olabilirsiniz. Çalışmayan Başak yükselenlerse e, günlük rutinleriyle ilgili farklı düzenlemelere gidebilirler. Bazı Başak yükselenlerse sağlıkları ile ilgili yeni bir tedavi yöntemine başvurabilirler. Daha önce denemediğiniz farklı bir yöntemle e, sağlık sorunlarınıza şifa bulabilirsiniz. Mars yirmi Ağustos'a kadar Boğa burcunda olacak. E, şayet hukuki süreçleriniz varsa bu dönem e, bu süreçleriniz sizi biraz yorabilir. Enerjiniz e, hukuki konulardaki mücadele için çok yeterli olmayabilir. Ancak endişelenmeyin. Çünkü bu enerji düşüklüğü e, kısa sürecek. Bu hukuki mücadeleniz finansal bir konuyla ilgili de olabilir. Yurt dışına açılmak, yurt dışında ticaret yapmak, işinizi dijitalleştirmek, işinizi internete taşımak, sosyal medyada atılımlarda bulunmak, yeni bir web sayfası açmak gibi düşünceleriniz olabilir. Bu alanlardan gelir elde etme planları içerisinde de olabilirsiniz.
Mars yirmi Ağustos itibariyle İkizler Burcu'na geçecek. Mars'ın İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte tüm bu alanlarda yapmak istediğiniz girişimlerinizle ilgili, yapmak istediğiniz bir ticaret varsa örneğin ticari fikirlerinizle ilgili gayet enerjiniz yerinde olacak. Motivasyonunuz gayet yüksek olacak ve daha pratik fikirlere doğru yöneleceksiniz gibi görünüyor. Sorun çözme beceriniz de bu süreçte artabilir. Kendinize yeni bir kariyer oluşturma çabasına girebilirsiniz. Ek iş yapmaya başlayabilirsiniz ya da bir şekilde ek bir gelir yaratmanın çabası içerisinde olabilirsiniz. yirmi üç Ağustos itibariyle Güneş Başak Burcu'na geçecek ve bu geçişle birlikte temponuz artık hızlanmaya başlayacaktır. Girişimlerinizde, planlarınızda, programlarınızda, projelerinizde, analizlerinizde dikkat çekmeye başladığınız bir süreç başlayacak sizin açınızdan. Yani yorulmak bilmeyen başaklar için tempolu günler başlıyor olacak. Enerji düşüklüğü zaten hiç size göre değil. Gökyüzü sizi kısa bir süre dinlendirdikten sonra her şeye yetişmeye çalışan, bir türlü yorulmak nedir bilmeyen temponuza geri çeviriyor, geri döndürüyor. yirmi yedi Ağustos'ta Başak Burcu'nda, yani sizin yükseleninizde bir yeni ay gerçekleşecek. E, bu yeni ay ise enerjinizi daha da kamçılayacak gibi görünüyor. Böyle bir etkisi var bu yeni ayın sizin açınızdan. Hangi konularda nasıl kararlar verdiyseniz bu kararlarınızı e, bu yeni ay süreciyle birlikte somuta dökme zamanı gibi görünüyor artık. Yeterince düşündünüz, yeterince analiz yaptınız. Fikirlerinizi tekrar tekrar gözden geçirip en kusursuz hale getirdiniz ve artık şimdi fikirlerinizi hayata geçirme zamanı diyor gökyüzü. Siz size yetersiniz, başkalarına aldırış etmeden artık yola koyulma zamanıdır diyor gökyüzü sizlere bu ay. Ağustos ayının sizlere güzellikler getirmesini diliyorum. Abone olup yorum, beğeni ve paylaşımlarla destek olduğunuz için gönülden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.